Çok huzurluyum abla.
Kalıcı olsun inşallah kuzum benim.
Hepimize.
Ee, artık sular durulduğuna göre ben memleketime dönsem iyi olacak Feride.
Biraz daha kalsan.
Evli evine, köylü köyüne Feridecik. Hem sen kendine yeni arkadaş da buldun.
Azelya'yı mı diyorsun?
Hı.
Ne kadar iyi, ne kadar tatlı bir kız değil mi?
Bu kanaata varmak için biraz erken değil mi Feride? Onu tanımıyorsun bile.
Aman da aman. Benim bir tanecik Müjgan ablam kıskanmış mı?
Ne münasebet canım. Ben sadece biraz daha dikkatli olmanı istiyorum, o kadar. Kız birden iyilik meleği kesildi başımıza. Ne istersek kabul ediyor. Bu da ona inanmamı biraz güçleştiriyor doğrusu.
Artık insanlara karşı o kadar güvensizleştik ki abla. İyi niyet şaşırtıyor bizi. O korkuyla her şeyin altına bir maksat arıyoruz. Niyet okuyoruz. Ama ben Azelya'ya güvenmeyi tercih edeceğim. Çünkü devam edebilmek için güvenmeye, inanmaya ihtiyacım var benim.
Feride biraz daha ince.
Hmm.
Ay, İnşallah kocana çocuklarına yemek yaptığın günleri de görürüz Feride.
İnsan bir amin der.
Korkuyorum abla. İnsanın istediği şey hayatta imtihanı olurmuş ya. İstemekten korkuyorum. Huzurumun, saadetimin bozulmasından korkuyorum.
Allah korusun.
Korkmak da inanmaktır ama Feride. Bir şeye de gerçekten inanırsan olur. Bunları biliyorsun zaten sen. Korkularını besleyeceğine umut besle, sevgi besle. Sen sana yakışana inan, gerisi hayat.
Kitap gibi konuştun kız. Maşallah.
<laughs> Öptüğünü ver abla. <laughs>
Hadi hadi doğra şunları hadi.
Aferin sana.
Geldi.
Dur dur. Şimdi git.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Yorgunum biraz.
O zaman seni dinlendirecek harika fikirlerim var.
Gel hadi.
Aa, pardon. Tata.
Bunların hepsini sen yapmadın herhalde.
Aa, Müjgan ablam.
Vallahi hepsini Feride yaptı.
Eline sağlık.
Tat bakalım.
Güzel olmuş.
Bundan da tat. Beğenmedin mi?
Yo, beğendim.
Hmm. Vay vay. Bize de böyle bir sofra hazırlansaydı.
Feride ellerine sağlık, çok güzel görünüyor.
Eline sağlık Ferideciğim.
Ee enişte sen bir şey demedin.
Eline sağlık kızım.